Evet arkadaşlar, şimdi sizinle birlikte sıcak hava balonuna benzer bir şey yapacağız. Şimdi buraları böyle kağıt sokun ki bant böyle rahatça yapışabilsin. Sonra böyle yuvarlayın bantı. Şimdi ben hazırlamayı unuttum diğer banda. Onu da yapayım. Tamam. Şimdi bu bandı şuraya yapıştıracağız. Bir de şu şekilde kesilmiş bir kağıda ihtiyacımız var. Şuraya da koyalım. Bantları kağıdı buraya yapıştıracağız. Ben yine bir şey hazırlamayı unutmuşum. Onu da hazırlayayım. Şimdi böyle yukarıda benim bir şey var. Ona yapıştıracağım onu. Ah. Böyle bir şey oldu. Şimdi bunun böyle doğru düzgün durması için bantlar, bu banttan çektiğimiz nedir ya? Şimdi bunu şu üst yere yapıştırmaya çalışacağız. Ya da ben çalışacağım. Aha. Kalktı. Tamam, biraz fail olmuş olabilir ama yani sonuçta uçuyor. Tabii içinde ne var derseniz bunlar var. Tamam. Bu fail oldu arkadaşlar. Bir daha yapmayacağım. Üşeniyorum. Zaten videoda uzun olur. Abone olup like atmayı unutmayın.